Baş altı boyun finalinde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu tarafından düzenlenen on beşinci Seka Park Altın Kemer Yağlı Güreşleri bin sekiz yüz sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. Başpehlivanlık güreşlerinde rakiplerini yenen Muratpaşa Belediyesi Pehlivanı Orhan Okulu ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Pehlivanı Yusufcan Zeybek finalde karşılaştı. Final müsabakasında Orhan Okulu Yusufcan Zeybek'i yenerek başpehlivan oldu. Okulu'ya yüz seksen bin lira değerindeki altın kemeri Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın verdi.
Yapıldığında Yaşar İnsanı Ahmet Taşçı'yla beraber altın kemeri takıyorlar. Bir alkış yapalım.
Mutluyum çünkü lig güreşlerinden bir tanesiydi burası. İkinci bir lig güreşiydi. Geçen haftaki ligde üçüncü oldum. Şimdi altın kemer kuşanmak nasip oldu burada. Tabi buradan ben Kocaeli Belediye Başkanı olsun, Federasyon Başkanımız olsun, hepsine çok teşekkür ederim. Güzel bir organizasyon oldu. Buradaki çalışan bütün belediye personeline de ben Allah razı olsun. Seyirci mu- muhteşemdi yani. Ataspor'umuzun seyirci sabahın dokuzundan akşam bu vakitlerine kadar bizleri izliyorlar. Vefakar seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum ben.